Evet arkadaşlar, çift kale maç yapıyoruz,
Ben de Taylan'ın topu.
Bakıyorum bu aralar herkes kendi parasıyla alıyor.
takımları seçeceğiz.
Ben de Taylan'ın topu bu.
Ne?
Taylan.
İşte Onur'u aldım. Her şey. Oğlum Ramazan ayına kaç Ay Akif.
Akif'i.
Akif'i aldı, evet.
Bünyamin'i aldım. Bünyamin kimse. Şunu aldım.
Senin lan. İstemiyorum abla ya. Oğlum ben Hamza'dan olmayayım ya.
Şunları aldım.
Çok gıcık bu, kavga ederiz.
Yahya'yı aldım.
Hadi iki kişi kaldı.
Döverim ben bunu ya.
Ay Yahya'yı aldım.
Ay.
Onu benden.
Oğlum ben Hamza'dan olmayayım. Çok gıcık bu. Ben kavga ederiz, döverim ben bunu.
Geç geç. Geç geç. Geç geç.
Tamam, bir de burada var takımımızın. O çekinmek istemiyor kamerada.
İnşallah yenileceğiz.
Hele gel.
Hadi bakalım. Takımlar ayrıldı. 4'e 4'ler.
Geliyor. Şu da onlara geçsin istemiyormuş.
Herkes geçsin. Ben de geçeceğim.
Hayır.
Evet, şu an çift kale maçımız başladı.
Gelsene.
Çift kale maç. 8 kişiyiz. 3'e 3. 2 kaleci var. 8 kişilik bir maç yapıyoruz şu an. Gol mü? Değil. Burası Muhammed Talha'nın kalesi.
Sıkışırsın, buradayım. Aradayım. Gel. Ya gelin. Hayır.
Ya bu ne ya?
Muhammed Talha da şu an top ve gol mü? Ay, çok güzel bir vuruş ama gol olmadı. Muhammed Talha çok güzel vurdu ama gol olmadı. Olsun. Denemeye devam. Gol değil, direkt. Bugün gezerek çekeceğim. Her detayını görün istiyorum çocuklar. Maçımız 15 dakika sürecek. 15 dakika dolunca bitiriyorum. Artık kaç kaç yenerlerse. Belki berabere kalır. Bilmiyor. Kale boş ve gol. Evet, ilk gol atıldı.
Koydu buraya. Ne yapalım? Lan tamam ya.
Rakip takımdan ilk gol geldi. 1-0.
Bir maçını öldürürüm bak seni.
1-0.
Pasını tut.
Tamam ben de. Kaygın yok ha bu. Gel gel. Gel. Bak gel. Bak boşum.
Boş yok. Yiyecek. Çıktı çıktı. Çıkmadı lan.
Çıkmadı. Çıkmadı. Hadi. Hadi güven. Para çıkmıyor.
Pas atıyorsun.
Para çıkmıyor ya.
Devam ediyor.
Ağlatacağız.
Ağlatacağız. Evet. Evet, büyük bir kapışma var. Faul mü oldu?
Takıldı abla.
Ya.
Gel bana. Ver bana. Ver bana git. Ya bomboş gel. Ya. Ya biliyor. Bomboş burada ya. Adam ne yapıyor?
Olmadı. Muhammed Talha pas verdi şu an.
Ne?
Evet. Faul yapmadan oynuyoruz. İtip kalkma yok.
Olur.
Ve gol oldu mu? Olmadı. 1-0. Hala 1-0 öndeler. Şu an Muhammed Talha da top. Muhammed Talha almaya çalışıyor. Alamadı. Evet, Muhammed Talha da yine vurdu. Olmadı.
Gel gel. Ağlatacağız sakin.
Devam ediyor. Olmadı.
Abi kaleye geçmesem de olur. Gelmeyeceğim.
Aa. Gol. 2-0. 2-0. Muhammed Talha'nın takımının bastırması lazım. 3-0 oldu.
4-0 abla.
3-0. Muhammed Talha'nın takımının bastırması lazım. Biraz kendini göstermesi gerekiyor. 3-0 oldu şu an. Evet, kalecimiz de çıktı, oyun oynamaya başladı.
Oğlum nasıl lan bu kaleci yok lan. Abla bence
Kaleye kim geçiyor? Bizim kale boş.
Yok.
Oğlum bak iki golüne geç.
Hayır. Oğlum sen kalecisin kaleci.
Devam ediyor maç.
Gel bana, gel bana.
Olmadı. Hala 3-0.
Gelin. Gel bana.
O gol mü? Değildi değil mi?
Ne yapalım ya?
Pas atın, paslaşarak oynayın. Öyle tek başınıza götüremezsiniz. Evet.
Gel yardıma.
Muhammed Talha top bekliyor. Evet, Muhammed Talha da şu an. Muhammed Talha. Olmadı. Muhammed Talha almaya çalışıyor topu şu an.
Gel bana, gel bana. Öne vur, öne. Bak gelsene zürafa.
6 dakika oldu. 3-0. Oo, 4-0. 4-0. Evet, maçımız başladı. Küçük bir tartışma yaşadık şu an. Onu hallettik ve tekrar başladılar maça. Çocuklar kaleci tartışması yaptılar. Kaleye kimse geçmek istemiyor. Kaleci kimse olmak istemiyor. Sıkıcı geliyor kalecilik olmak. Ve gol! Bizim takımdan ilk gol geldi. Ronaldo ilk gol. 4-1 oldu şu an. 15 dakika olunca maçı bitireceğim. 10 dakika mı?
Abla 10 olsun yedek. 10 olsun abla. 10 olsun yedek var.
Hadi 4-1. Asla bizim takımın gol yememesi gerekiyor. Gol yememesi lazım.
Bünyamin gel. Kaldır kaldır. Kaldır.
Dışarı çıktı. Hava bugün güneşli, güzel. Ve görüntü daha net.
Sen kimsin oğlum? Ben çekiyorum oğlum.
Şu an Muhammed Talha'da ve gol! Muhammed Talha'dan gol geldi. 4-2. Messi gol attı. 4-2 oldu, evet. 4-2. Kaleye kimse geçmek istemiyor. Karşı tarafın kalesi yok. Boş. Kaleci geçmek istemiyorlar.
Hamza şımarma, adam gibi geç şuraya.
Muhammed Talha topu almaya çalışıyor. Ve gol! Muhammed Talha'dan ikinci gol. Muhammed Talha'dan ikinci gol. 4-3. Evet, bizimkiler bastırmaya başladı. Evet. İlerliyorlar şu an. Ve gol olmadı. Ay direkt. Ve gol! Muhammed Talha'dan dördüncü gol geldi. Muhammed Talha dördüncü golü attı ve eşitliği sağladı. 4-4 şu an.
Ama çık ama ya.
Benim ayağıma takıldı. Şu an 4-4. Bu maç berabere de bitebilir. Her an her şey olabilir. Bilmiyoruz ne olacak ama bastırıyor bizimkiler.
Evet. Çok büyük kapışma var. 4-4 şu an skor.
Vurun şu topa.
Muhammed. Evet, kim alacak? Kale boş. Kalede kimse yok. Kaleci nerede diye soruyoruz. Bizim kaleye geldiler şu an.
Gel. Cemil.
<coughs>
Ver. Hadi.
Böyle yaptın ya. Nasıl çıkmadı oğlum?
Kale geçin kale.
Doktor ben nerede ablayım?
Evet, topu gönderdiler çocuklar. Evet, bastırıyorlar. Kale boş. Olmadı.
Vur gele gel. Gel gel. Gelsene. Gel. Gel.
Bizim kaleye geldiler. Gol mü? Değil. Muhammed Talha'dan güzel bir koruma geldi. Kalesini güzel korudu Muhammed Talha. Evet, şu an skor 4-4. 4-4. Gol. 5-4.
Kaç kaçta bitiyor?
5-4.
5-3 abla.
Hayır, 5-4. 4 kere gol attılar. 5-4 oldu skor. Evet, 15'te bitecek. 15 dakika sonra maç bitecek. Şu an 10 dakika oldu. 11 dakika. 11. dakikada 5-4 skor. Ve gol! 5-5. Ronaldo'dan bir gol geldi.
Ronaldo mu?
Evet. Ve gol 6-5. Tekrar karşı takım öne geçti. Hayır, bizim kalemiz boş. Hadi çocuklar. 6-5. Hadi çocuklar, bastırın bakayım kim kazanacak. Biri kaleye geçsin. Bizim kalede kimse yok. Geliyor, evet. Çocuklar, kale boş.
Gel.
6-5.
Ama ben kaleci değil miyim?
6-5. Oo, 7-5. 7-5 oldu.
Ya oğlum.
Evet, bir gol daha attı. Bizim kalecimiz gol attı. 7-6 oldu şu an. Şu an geçti evet kaleye birisi. 7-6 skor şu an. 15 olunca bitiyor. 3 dakika kaldı çocuklar. Bastırmanız gerekiyor. Evet. Olmadı gol. Hadi çocuklar bastır. 7-6. 7-6. Onur'da şu an top.
Hamza. Gel. Hamza yapma ya.
Abla olmasa atacaktım ya.
Evet, ayağıma takıldı. Benim de çekmem lazım. Nasıl çekeyim yani şimdi? Ve olmadı. Çok büyük kapışma var. 7-6. 15'te bitireceğim maçı. 15.
15 dakika.
Evet, 15 dakika maçımız.
Gel gel.
Gol değil. Eline değdi. Evet, gol değil. 7-6.
Ne?
7-6. Devam ediyor. Hadi. Bastır. Muhammed Talha'ya geçti top. Güzel bir dönüştü. Güzel pas verdi. Ve gol mü değil? Ne oluyor burada? Bir şeyler oldu. Olmadı. Olmadı. Devam ediyor maçımız. 7-6. Hadi çocuklar. Hadi bir dakikada berabere bari bitsin bu maç.
7-7. Yok, 7-7 değil.
Hayır, 7-6. 7-6 devam ediyor. Evet, gidiyorlar. Şu an bastırıyor. Ve gol! 7-7. Ronaldo'dan bir gol daha geldi. Küçük Ronaldo'dan. 7-7 oldu. Evet, son 40 saniye. 40 saniye, şu an berabereler. Kim gol atacak? Öne geçecek mi? Berabere mi bitecek bu maç? Şu an 7-7. Evet. Tam 15 dakika olunca bitireceğim maçı. Bakayım kim yenecek. Ya da berabere bitecek bu maç. Evet, güzel bir kurtarış. Kurtar. Evet, şu an berabereler. Bakalım kim yenecek? Olmadı. Olmadı. Direkt dışı. Devam ediyor maçımız. Son 8 saniye. Uzatma falan vermiyorum. Evet.